Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir Tofan. Bugün yine uzun bir aranın ardından chesscom'da bulmacaya hücum yapacağız arkadaşlar. Bulmacaya hücumda hayatta kalma serimize devam edeceğiz. Ve bakalım uzun bir aranın ardından bugün bulmacaya hücumda nasıl bir performans göstereceğiz arkadaşlar. Hep beraber izleyelim. Evet, kale H8, kale H5, iki hamlede mat arkadaşlar. Kaleyi boşa koydu rakip. Direkt mat oldu. Evet, burada da kale G2 kapattıktan sonra vezir H4 mat istiyoruz. Vezir H7 tek hamlede mat. Kale D8 arka sıradan mat. Vezir F2, vezir F1, vezir feda'da güzel bir mat ettik. Vezir G2 filin, vezir fil bataryasıyla güzel bir mat. Yine vezir fil bataryasıyla güzel bir mat. Vezir F2, vezir F1. Bu arada arkadaşlar tabi vezir F1 alırsak eğer rakibimiz burada vezir alabilir. Her daim dikkatli olmamız lazım. Burada kale boşta değil. Yine feda ederek güzel bir mat ediyoruz. Vezir G2 bir mat daha. Evet. Bu konuda da ata şu çatal atabiliyoruz arkadaşlar. Hem vezir hem kale istiyoruz ve bu konuda bir kalite önde kaldık. Evet, burada da yine vezir B8 bir hamle sonra mat olacak. Vezir C2, vezir C1 yine aynı şekilde arka sıradan mat. Vezir G6, şah D8. Evet, burada da at çarpı E6'dan sonra yine çok güzel bir mat. Evet, burada da vezir H6'dan sonra rakip matı nasıl kesiyor ben görmüyorum. F3, vezir H2 mat oldu. Vezir çarpı E4, şah D2. Evet, burada da vezir D3 oynarsak eğer şah E1'e vezir C3 alabiliriz. Evet, vezir D3 oynuyorum. Vezir C3, vezir C2. Eğer arkadaşlar burada şah B1 yapsaydı bu sefer de fil D3 yiyecekti. Fil D3'ten sonra mecburen rakip veziri vermek zorunda kalacaktı. Bu hamleye de kalesi düşmüş oldu. Evet, bu hamleye çok güzel bir at C7 mat. Burada ne yapıyoruz peki? Kale H7'den sonra kale H8 kaleyi düşürmek istiyoruz. Başka güzel bir hamlemiz yok mu? Kale H7. Eğer rakip kale A8 gelirse şah B7. Kale A2. Sonra devamında sanırım fil E7'ler geliyor. Ama emin değilim arkadaşlar. Evet, burada ne yapabiliriz? Aslında fil B3 alırsak direkt basitçe kale G8 mat istiyoruz ve rakibim bunu kesemiyor. Aynen <laughs> basitçe direkt fil B3 alalım arkadaşlar. Rakip çünkü kale G8 matı ancak fili vurarak kesebiliyordu. Evet, burada da yine vezir H2, fil buraya bakıyor. Hemen vezir H2. Aa. Evet, maalesef ilk hatamızı yaptık arkadaşlar. Aceleyle maalesef hemen veziri H2'ye attık ama zaten orada mat çıkmıyordu. Devamında mat edeceğiz diye düşündüm. Acele ettim maalesef. Ve evet, paslanmışız, belli oldu. Hızlı bir hata yaptık. Şimdi burada vezir A1, vezir A3 güzel bir mat.
Vezir E6 alırsak vezir E2, vezir D1 ve mat oldu. Birkaç hamle içerisinde. Şimdi burada da kale çarpı C3 arkadaşlar. Kaleyle değişiyoruz ve devamında bu piyonu sürdüğümüz zaman rakip şah bizim piyonumuza yetişemiyor arkadaşlar. Evet, kale G6 alırsak HG6, vezir G6, şah E8, kale F8 mat olur arkadaşlar. Eğer kale G6'yı direkt kaçarsa bu sefer yine kaleyi alarak mat ediyoruz. Matı yaptık. Evet, burada da vezir C6'dan sonra yine kazanmıyor muyuz? Vezir C6, eğer şah kaçarsa mat olacak. Vezir H1, F3 sürerse bu sefer de C2 boşta kalıyor arkadaşlar. Ama bu açıkçası çok tatmin etmedi. Evet, vezir C6. Vezir C6'dan sonra eğer rakibi F3 sürerse ne yapacağız? Vezir çarpı C2 alırsak, çünkü kale F2 kapatıyor diye gördüm ben. Ama o galiba ona da kale H2, sonra şah H2 aldığı zaman da vezir F2 alabiliyoruz. Aynen, vezir F2 devamında buradaki kalede düşmüş oluyor. Vezir C6 oynuyorum arkadaşlar. Vezir F3 eğer oynarsa burada kale H2'den sonra rakip veziri çok güzel bir şekilde düşürüyoruz. Kale E8 şah, zaten tek hamlemiz şah C7. Evet, buna kalede değişebiliriz. Şah C3 aldık. F4, buna direkt sürebiliriz. Hiç vakit kaybetmemize gerek yok. Evet, burada da dikkatli olmamız lazım. Eğer B3 sürersek rakip şah D1 oynayabilir. Ha yok. B3, B2 zaten <laughs> direkt sürüyormuşuz arkadaşlar. Bir sorun yokmuş. Mesela burada şah C2 oynarsak eğer yine biraz zaman kaybediyorduk arkadaşlar. Rakibimiz de vezir çıkmış oluyordu. Hemen direkt B3 sürüyoruz burada. Ve B2'den sonra vezir çıktık. Artık rakibin vezir çıkmaya vakti kalmıyor arkadaşlar. Vezir G6'dan sonra tutuyoruz. Evet, vezir çarpı H6 burada arkadaşlar böyle bir açmaz olduğu için bu piyonun aslında boşta olduğunu görüyoruz. Ve tek hamlede mat oldu. Evet, burada ne yapacağız? At çarpı F6, vezir çarpı F6, vezir G8. Kale düşmüş oldu arkadaşlar. Daha iyisi var mı? Evet, daha iyisini görmüyorum. At çarpı F6 alıyorum. Vezir G8. A8'deki kale de boşta. H7'deki kale de boşta arkadaşlar. Peki burada hangisi doğru? Muhtemelen H7'deki kale alıyoruz. Çünkü devamında yine at G6'larla güzel ataklarımız olabiliyor arkadaşlar. Evet, maalesef bir hata daha yaptık. Eğer arkadaşlar 3 hata yaparsak bu seri son buluyor. O yüzden artık dikkatli olmamız gerekiyor. Maalesef gerçekten paslanmışız. Kötü çözüyoruz arkadaşlar. Evet, burada tek hamlede mat varmış. Hemen yapalım.
Evet, burada da kale çarpı F2, kale F8'den sonra bu atın düştüğünü görüyoruz. Evet, burada vezir D8 tek hamlede mat. Burada fil çarpı E2, devamında zaten hemen mat oluyor. Evet, burada ne yapıyoruz peki? Vezir H5 yapabiliriz. Ama ona G6 var. Vezir H5 yapamıyoruz arkadaşlar. At E6 yaparsak nasıl olur? At E6'dan sonra evet sanırım kazanıyoruz. Çünkü burada arkadaşlar ata vuruyoruz. Devamında bakın vezir çarpı D5 çok güzel bir hamle. Eğer rakibimiz vezir çarpı D5 alsaydı arkadaşlar at çarpı C7'den sonra biz de tekrar vezir geri alacaktık ve bir taş önde kalıyorduk. Evet, şimdi buradaki konumda da yine hemen iki hamlede mat var. Vezir F3. Burada ne yapacağız peki? Vezir G5. Ha yok. Önce kale E1, kale D1'e, vezir G5, şah B1 kaçacak olursa sanırım onun devamında da fil G4 yapıyoruz. Evet, hemen kale E1 hızlıca oynayalım arkadaşlar. Kale E1, şimdi vezir G5, şah B1 ve fil G4'ten sonra rakip tutamıyor gibi görünüyor. Evet, aynen tutamıyor. Kaleyi tutamıyor arkadaşlar. Kale çarpı E1, fil çarpı F3. Arka sıradan da mat olmuyor. Fili çıktığımız için kale buradan matı tutmuş oluyor arkadaşlar. Hemen fil G4 oynadım ve burada veziri kazanmış olduk. Burada da yine çok güzel bir mat var arkadaşlar. Piyonu feda ettik. Kale ile şah çektik ve bir sonraki hamlede mat etmiş olduk. Evet, burada ne yapacağız? Fil B5 yapabiliriz. F3 yapabiliriz. Yalnız hangisi doğru? F3 eğer şah beyaz renkli bir kare kaçarsa şah çekeceğiz. E1'e kaçarsa da F2 devamında fil B5 vezir çıkıyoruz. Evet, burada F2'den sonra rakip vezir çıkışını nasıl engelliyor? Ben bir şey göremiyorum. F2'den sonra eğer kale C4 şah çekerse yine de dikkatli olalım arkadaşlar. Belki kale F4 tutabilir ama yine de kazanç olduğunu düşünüyorum zaten ki kazanç. Evet, burada ne yapacağız? E2 sürersek şah E1 var. Hiçbir şey olmuyor. Yani burada tek hamle F2 gibi görünüyor. Evet, F2 yapıyorum arkadaşlar. Kale E3. Oo, direkt kaleyi piyona vurdu ama yani burada şey yapamıyor. Vezir çıkışını engelleyemiyor. Şah çarpı E3'ten sonra sanırım fil C5 şah çekecek ama şah F3'ten sonra mecburen fili bu piyona vurmak zorunda kalacak arkadaşlar ve devamında fil önde, bu oyunda kazanç oluyor.
Kale H2. Evet, burada ne yapacağız? Fil A5 şah çekebiliriz. Fil A5'ten sonra şah B8'e kaçacak. C7, şah A7, C8 vezir çıkıyoruz. Ve rakibinde güzel bir mat atağı yok arkadaşlar. Evet. Yeni soruya gelelim. Kale çarpı F8, şah çarpı F8, vezir H8, şah E7, vezir E5 ve vezir B8. Burada bir taş öne geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Ve rakibimizin de vezir E4 şahlarına at E2'miz daima olduğu için bu oyun basitçe kazanç olmuş oluyor. Burada eğer dikkatsizce kaleyi alırsak vezir E4 at F3 rakip materyali koruyabilir. Aynı zamanda birdenbire mat atakları da yapabilir. Ama önce atı aldığımız zaman artık güzel bir mat atağı kalmıyor arkadaşlar. Çünkü atlarla şah çekebilirdi ama önce at aldığımız zaman bir mat atağı kalmadı. Evet, burada da çok güzel bir çifte şah ve şah H1'den sonra at G3 bırakıyoruz. H çarpı G3'e vezir H6 buradan mat etmiş olduk. Evet, bu konumda at çarpı F4, G çarpı F4, şah çarpı F4 almıyoruz. Dikkatli olmamız lazım. Önce şah F2 oynuyoruz ve artık şahın karşısına geçtiğimiz için piyonu vezir çıkmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, yeni soru. Direkt vezir B5 şah çekersek ne yapacak rakibimiz? At D7 mi oynayacak? At D7'den sonra bu sefer kale B8 oynayabiliyoruz arkadaşlar ve vezir düşüyor diyecektim ki eğer öyle yaparsak <laughs> rakibimiz vezir çarpı B8, fil çarpı B8, kale A1 birdenbire arka sıradan mat edebilir. Dikkatli olmamız lazım. Evet, burada ne yapacağız? Kale çarpı B8 direkt aslında vezir kazanıyoruz arkadaşlar. Evet, basitçe bunu yapalım. Zaten basit bir kazanç. Evet, burada şah D7, şimdi mat istiyor. Matı da vezir B5, vezir A6 ile kesebiliyoruz. Kaleyi burada kazanıyoruz arkadaşlar. Evet, burada ne yapacağız? Vezir F5. Oo, çok güzel bir şekilde. Direkt vezir H5 şah çekersek arkadaşlar fil H6 kapatıyor. Mat engelleniyor ama bir tane şah kaçırdığımız zaman burada eğer şah H6'ya kaçsaydı vezir H5 mat olacaktı. Buna da mecburen fili kapatacak ve burada güzel bir mat oldu arkadaşlar. Evet, burada ne yapacağız? Şah G2'den sonra kale E4 mat istiyoruz. H3 yapabilir. Şah F2 geliyoruz ve devamında kale E4 matı kesemiyor rakibimiz.
Evet, burada. Peki burada ne yapacağız? G4, G5. Evet, hemen hesaplayalım arkadaşlar. G4, Şah A3, G5, Şah B3, G6, A4, G7. Evet, vezir çıkıyoruz hızlı bir şekilde. Fil B2 yaptı. Buna da direkt G5 sürüyoruz. Fil A3 ve yine G6'yı sürdük. Devamında G7'den sonra rakip vezir çıkışını engelleyemedi arkadaşlar. Evet, burada ne yapacağız? Evet. Odaklanalım. Nasıl bir hamle yapabiliriz burada? Evet, bunu hızlı bir şekilde bulamadım arkadaşlar. Vezir D6 yapıp vezir D2 mat mı isteyeceğiz diyeceğim ama yani kale D1 ile matı tutabiliyor arkadaşlar. Evet. Vezir F2 yaparsak yine vezir D2 mat istiyoruz. Ama yine kale D1 ile tutabiliyor. Ha, bu sefer tutamıyor. Kale çarpı E3 yiyor. Ve vezirini düşürüyoruz arkadaşlar. Ve evet, buna güzel bir çözüm de yok gibi görünüyor. Vezir F2'ye mesela B4 gibi bir şey olursa şah kaçırmak için. Vezir D2, şah B3, kale D3. Şah buradan arkadaşlar çıkamayacak. Evet, vezir F2 oynuyorum. Vezir C2. Evet, buna kale çarpı E3, kale çarpı E3, vezir çarpı E3, şah B4 ve devamında ileride A5 bir şekilde burada mat olacak ama yine de detaylı bir şekilde bunu anlamlandırmamız lazım. Kale çarpı 3, kale çarpı 3, vezir E3. Şah B2'ye kaçarsa kale D2'den sonra vezir düşecek. Şah B4'e kaçarsa ne yapacağız? Sanırım ona vezir B6 şah çekiyoruz. Şah A3'e, vezir A5, şah B2'ye, kale D2'den veziri yine düşürüyoruz arkadaşlar. Eğer vezir B6'ya tekrar şah C3 kaçarsa bu sefer de vezir A5 ile şah sıkıştırıyoruz arkadaşlar. B4'e vezir A3'ler var. Evet, kale çarpı E3'ü oynuyorum. Şah B2 ama bu direkt vezir kaybediyor. Fil D5. Evet. Hemen yeni soruya geçelim arkadaşlar. Oo, bu çok basit bir soru. Fil E6. <laughs> Tek hamlede mat oldu arkadaşlar. Rakibimiz şah çekti ama biz de açarak şah çektik ve aynı zamanda mat etmiş olduk. Hatta G1'i tuttuğu için çok güzel bir mat oldu. Evet, burada vezir A6 şah çekebiliriz. Diğer ters çaprazdan şah E1 kaçarsa kale G1 yapabiliriz. Eğer rakibimiz kale F1 kapatacak olursa vurup vurup fil D2 yapabiliriz. Evet. Vezir 6 da zaten direkt yapmamız lazım arkadaşlar.
Ve maalesef yine acele ettik ve maalesef serimiz 44'te son bulmuş oldu arkadaşlar. Yine maalesef kötü bir performans sergiledik arkadaşlar. Bulamadığımız sorulara bakacak olursak burada at çarpı F6, vezir G8, vezir A8 almamız lazımmış. H7'yi neden alamıyorduk? H7'yi alsak ne oluyordu? Vezir G5 atı mı açmazı alıyordu? Ama yok. Evet, bulmamız lazım arkadaşlar. Biraz düşünelim burada. Bizi eğer vezir çarpı H7 alırsak rakip ne yapıyor orada? Vezir A8'in ne farkı var? Analize götürelim arkadaşlar. Evet, bilgisayar bekliyoruz. A çarpı F6, vezir çarpı F6, vezir G8, şah E7'ye vezir A8 almamız lazım. Peki vezir H7 yaparsak rakip ne yapıyor? Kale H8. Oo, çok güzel bir tuzak var. Kale H8'den sonra rakip vezirimizi düşürüyor arkadaşlar. Kale H8'i biz eğer at G6 gibi bir hamleyle şah çekecek olursak bu sefer de at çarpı G6 alıyor. Aynen, at çarpı G6'dan sonra tekrar veziri düşürmek istiyor. Ve maalesef buradan kurtulamıyoruz arkadaşlar. Rakip aslında burada vezirimizi düşürüyormuş. Maalesef bunu kaçırdığımız için bu soruyu yanlış yapmışız. Evet. Son soruya bakalım. Son çözemediğimiz soruya. Vezir 6 direkt buradan şah çektiğimizi gördüm ama şimdi fark ettim arkadaşlar. Vezir 2'yi basitçe kapatabiliyor ve orada hiçbir şey olmuyormuş. Peki o zaman ne yapmamız lazımdı? Kale G3 mü? Veziri istiyoruz. Evet. Rakip vezir çıktı. Yani eğer vezire E2'ye falan kaçacak olsaydı arkadaşlar vezir H3 kale G1'den sonra birkaç hamle içerisinde mat oluyor. E8 vezir çıktı. Vezir H3 yapıyoruz galiba. O yanlışmış. Evet, ne yapıyoruz? Şimdi mi vezir A6 diyeceğim ama yok. Yine olmuyor arkadaşlar. B5 yapıyor bu sefer de. Hiçbir şey elde edemiyoruz. Evet, ne yapacağız? Kale F3 zaten dedi arkadaşlar. Buradan direkt veziri kazanıyor. Vezir çarpı E8 de direkt bu veziri galiba alıyormuşuz. Aynen, veziri alıyoruz. Devamında da fil çarpı F2, evet. Şah F2 alırsa arkadaşlar vezir E3, şah F1, kale F1. Evet, mata yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Rakip mecburen vezirini vermek zorunda. Vezir E5'ten sonra zaten burada direkt fil önde kalıyormuşuz arkadaşlar. Maalesef bunu kaçırdık.
Hemen bu bir bulmaca muharebesi yapalım arkadaşlar. Bir rakiple bulmaca yarışına gireceğiz. Kim daha fazla bulmaca çözerse oyunu kazanıyor arkadaşlar. Ve yine 3 hata yaparsak kaybetmiş olacağız. Evet, rakip buldu. Hızlı olmam gerekecek arkadaşlar rakiple yarıştığım için. Arka sıradan mat. Kale A8 yine arka sıradan mat. Kale E8 mat. Vezir E1 mat. Şah F4. Piyonu aldık ve devamında bizim piyonumuz daha hızlı vezir çıktı arkadaşlar. Bu arada rakibin Magnus Carlsen fotoğrafı var arkadaşlar profilinde. Bu arada kötü gidiyormuş. Vezir çarpı H6. Burada yine hemen hızlıca mat ettik. Vezir H5, vezir F7 mat. Evet, vezir D7. Yine vezir feda ederek arka sıradan güzel bir mat. Kale H8'den sonra tek hamlede mat. Fil çarpı E3. Vezir F1 mat. Vezir H2 mat. Kale E8, fil E6. Evet, vezir çarpı A1. Yine arka sıradan güzel bir şekilde mat ediyoruz arkadaşlar. Vezir D7, vezir D8 mat. Kale D8 daha doğrusu. Vezir F2 mat. Evet, burada ne yapıyoruz? Kale D6'dan sonra direkt oyunu kazanıyoruz. Kale E8 de olabilir gibi görüyorum. Fark ne? Onu da merak etmedim değil açıkçası arkadaşlar. Yani kale E8. Eğer kale D6 yapsaydım ne olacaktı? Kale D6 yine aynı şekilde şah çekiyorum. Ha, buna kale D7 kapatıyor arkadaşlar. O yüzden kaleyi açmaz'a çekerek alarak şah çektik ve mat oldu arkadaşlar. Evet, fil A3 mat. Kale E8, vezir F7 mat. Evet, burada kale F8 açmaz var arkadaşlar. Çok güzel mat oldu. B6, B6'dan sonra rakip, ha yok, fil D8 açarak şah çektik ve burada kalite kazandık. Kale H2 çok güzel bir fedayla mat oluyor arkadaşlar. Kale D1, vezir D3 mat oldu. Vezir çarpı G1. Buna ne yapıyoruz? Vezir çarpı D1 direkt alamaz mıyız? Zaten burada taş öndeyiz arkadaşlar. At H3, vezir. Evet. Çok sevdiğim tema boğmaca matı arkadaşlar. Burada fil B4. Ha, yapamıyoruz. Fil F6 açarak şah çekiyoruz arkadaşlar. Rakibimiz şah çekiyormuş. Kale E6'dan sonra zaten ileride mat oluyor. Evet, vezir D7, vezir D8 mat. Kale B5 mi? Ha yok. Önce bence vezir E1 yapıyoruz.
Önce kale B5, sonra vezir E1. Evet. Böylelikle bulmaca muharebesi sona ermiş oldu arkadaşlar. İki farkla rakibimizi yenmeyi başardık. Son soruya gelecek olursak da burada vezir E1 şah çekecektik. Vezir E1 şah, şah G2, kale 2 devamında. Aynen kale 2 veziri istiyoruz. F2'den şahları istiyoruz arkadaşlar ve devamında zaten mat olacaktı. Eğer burada mat olmak istemiyorsa rakibimiz vezirini vermek zorundaydı arkadaşlar ve burada vezir kazanıyorduk. Bu da güzel bir kazanç oluyordu arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve aynı zamanda kanala abone değilseniz ve içeriklerden memnunsanız abone ol tuşuna basarak da kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.